Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Dibeybe, Türkiye'nin tutumunu destekliyoruz. Değerli izleyenler, Türkiye'nin Trablus Büyükelçiliği tarafından düzenlenen programda 15 Temmuz şehitleri anıldı. Trablus'taki bir otelde Kur'an-ı Kerim tilaveti, İstiklal Marşı ve Libya Milli Marşı'nın okunmasıyla başlayan programa, Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe, Libya Devlet Yüksek Konseyi Başkanı Halid Elmişri ve Savunma Bakanı Muhammed Haddad gibi üst düzey Libyalı yetkililer katıldı. 15 Temmuz gecesi demokrasiyi savunurken şehit olan vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyor. Gazilerimize şükranlarımı ifade ediyorum. Ülkemiz hem yurt içinde ve hem de yurt dışında karalılıkla mücadele etmektedir. FETÖ'nün kendini lanse etmeye çalıştığı gibi eğitim ve hayır işleri ile uğraşan toplumsal bir hareket değil, siyasi ve ekonomik emelleri bulunan karanlık ve sinsi bir terör örgütü olduğu uluslararası planda anlaşılmaya başlanmıştır. Libya'nın darbe teşebbüsü sonrasındaki tutumuna da değinen Yılmaz, Libya'nın ülkemizdeki hain darbe teşebbüsü sonrasında örgüt uzantılarına karşı ivedilikle tedbir alan ülkeler arasında yer almış olması takdirle hatırlanmaktadır. Bu vesileyle Libya makamlarına bir defa daha teşekkür etmek istiyorum, ifadelerini kullandı.